Niye?
Değiller ama İranlara satmıyoruz biz.
Ambargodu da.
Abi sizin şeyiniz vardı, biz satmıyoruz.
Sen bir daha Türkiye evladım.
Tamam abi. Ali Bey.
Aç işte.
Abi sen yap, ben çekim yapıyorum şu an. Şu an çantamızı açıyoruz. Çadırımızı çıkarıyoruz. Yere bıraktık. Sonra bir tarafını kaldırıyoruz. Ortayı dışarı doğru çektikten sonra evet, çadırımız kurulmuştur. Tamam Ali abi. Bir de şimdi katlamayı gösterelim, en önemlisi.
Bu tülü sivrisinek girmesin diye.
Evet. Aynen.
Şu pencereleri toplanıyor.
Her tarafında penceremiz var. Güneşliği kaldırıyoruz. Altında sineklik var.
Kapatıyoruz. İstersen şunu da kapatırsın. Gene aynı şekilde
Katlıyoruz. Evet. Şimdi baştan tuttuk. Merkezi ortaladık.
Çapraz almış gördü. Gördün mü ne kadar basitmiş abi. Abi deneyebilir misin?
He, çok basit.
<laughs> Çok basit. Ben deniyorum.
Tam otomatik, çok basit. Ali Bey sırf bunu tanıtmak için İran'dan geldi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
dönüş paramı vermiyorum da geri gitmeye. <laughs> Tek tarafı direkt
Toplu siparişlerde Ali Bey'i memleketinize çağırabilirsiniz.
hazır vaziyette sırtını alıp gelebilirsin.
Evet, çok teşekkürler Ali Bey.
Bir şey değil. Gene gelin yine bekleriz.